Sevgili dinleyicilerimiz, Gündem Hafta Sonu programı T R T Radyo bir'de canlı olarak devam ediyor. Programımızın bu bölümünde sanat var. İstanbul'da Mine Sanat Galerisi Deneysel'de otuz Mart Perşembe günü açılması planlanan bir sergiyi konuşacağız. Ressam Devabil Kara'nın Suyun Plastiği Khora başlıklı sergisi altı Mayıs'a dek görülebilecek. Bakalım ziyaret edenleri nasıl bir ortam bekliyor. Ressam Devabil Kara telefon hattımızda. Sayın Kara günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın canım, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Çok teşekkür, çok teşekkür ederiz Sayın Kara.
Nasılsınız?
Biz iyiyiz. Umarız siz de iyisinizdir.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyiyim. Çok mersi.
Sayın Kara, tanıtım metninde şöyle bir cümle gördük. Sanatçı Devabil Kara, sanatseverleri alternatif bir sanat deneyimine davet ediyor. Nasıl bir deneyim olacak bu çalışmanız izleyiciler için, onları neler bekliyor?
Evet, önce bir konsepti ya da neyi sorguladığımla ilgili bir şeyler söylemek isterim. Aslında genel sanat yolculuğumda benim insan nesne arasındaki o duyumsal, duygusal ve düşünsel ilişkilere hep sorguladığım bir süreci yaşadım ve bu süreçte de genelde sorguladığım şeyler ara durumları içeriyordu. E, Khora e, da bunlardan bir tanesi. Khora, e, Platon'un kozmolojisinde yer verdiği bir kavram. E, bunun üzerine yoğunlaştım. E, yani Platon ontolojisinde e, kısaca şöyle bir şey var. Hiçbir zaman değişmeyen sonsuz idealer dünyasıyla o e, özellikle görünüşler dünyası dediği kopyalar dünyasını zaman ve mekan ile tanımlanan değişime esas E, oluşuyla e, dünyayı açıklamaya çalışıyor da ama burada kozmolojisinde iki türe ek olarak da bir Khora'dan bahsediyor. Yani bir tür ne duyumsanabilir ne kavranabilir, ölçülemez, irrasyonel bir şeyden bahsediyor. Aslında ben de Mine Sanat Galerisi alternatif bir e, projeyle e, böyle bir şeyi önerdiğimde e, birlikte çok iyi olacağını düşündük. Çünkü e, günümüz dünyasında e, özellikle koşullara, sanatın gelişim koşullarına baktığımız zaman sanat yine kendi kabının içerisinde bir e, kısır döngünün içerisinde var olduğunu düşünüyorum. E, kendi e, ibadethanesine geri çekilmiş durumda. Bunun e, mekansal karşılığı da müzeler ve galeriler. Yani kamusal alanla olan ilişkisindeki o zayıflığı ve o ilişkinin yeniden kurulması, kültür yaşama katılmasıyla ilgili bir eleştirel bir sergi, bir hedef noktasına aslında sanatın bir ölçüde mitleşmesi üzerinden e, kurarak e, yapıyorum ve bunun için de zaten kavramımı açıklarken de uzak doğudan ödünç aldığım bir e, şey vermiştim. E, bir tanımlama vermiştim. E, bir kap meselesini söylemiştim. Bir kap içindeki boşluğu sayesinde anlam kazanır e, diyen bir uzak doğu felsefesine baktığımızda aslında kap arasındaki su ve yani kabı oluşturan, boşluğu oluşturan daha doğrusu kabla su arasındaki ilişki de bir kahora. Kahora bu bağlamda aslında yani şu anlamda söylüyorum, bir oluşum var olabilmesi için bir yere ihtiyaç var.
Evet.
İşte ben mekan meselesinde de e, bu bağlamda e, bir kabın içinde onun şeklini alan su ile kap arasında görülmez, elle tutulmaz ama yadsınamaz olan bir kahoranın varlığını e, sezinliyorum ve bunu sanat ve galeri mekanı arasındaki ilişkiyle yeniden gündeme getirmeye çalışıyorum ki günümüz dünyasında dikkat ederseniz biz yirminci yüzyılda üç kuramcıyla aslında e, Heisenberg, Max Planck ve de Einstein'le nesnelerin, çevremizdeki nesnelerin artık göründükleri gibi olmadıklarını, e, onların aslında bir tür atomlardan, protonlardan ve nötronlardan oluştuğunu biliyoruz. Ama bugün tartışılan şey de bilim dünyasında artık nesnelerin katı hallerini oluşturması aslında bizim zihnimizin bir e, ürünü olduğu üzerinde daha çok yoğunlaşmaya çalışıyor. Bu da bir tür ara durumu bize veriyor. Yani bilinmez, e, kavranamaz veya da duyumsanamaz bir şeyden bahsediyoruz ki bu da işte tam Kahora'ya e, denk geliyor.
Evet.
E, biz e, bir başka bir e, bakış açısıyla da nesneler dünyasına baktığımız zaman e, biz nesneler e, e, kavramlarla daha çok düşünüyoruz ama nesneler, e, nesnesi olmayan şeylerdir bunlar. Yani karşılığında kavramları nesne yoktur. Diğer taraftan da uzay zamanda yer kaplayan nesnel varlıkla yaşam arasındaki bir ilişkinin de içerisinde varız. Bu nedenle de biz türlü nesnelere de bağlı yaşıyoruz. Yani yaşadığımız çağın hızın döngüsü içinde insan nesneye olan bağımlılığı üzerinden şekillenmeye çalışıyor. Öyle değil midir? Yani bir tür mekanlarımızın oluşması da nesneler üzerine kuruludur. Onlarla anlamlandırırız.
Tabii ki.
Yani bir okul dediğiniz kavramda, ev dediğiniz mekansal ilişkilerde hep nesneler üzerinden tanımlanarak biz bu kavramları açıklamaya ya da onlarla yaşamaya getiriyoruz. Kendi dışımızdaki nesnelere de aynı zamanda anlam yüklüyoruz. Hatta onlar yan yana geldiklerinde yeni anlamlar üreterek anlamlar dünyasına yenileri katılmaya çalışıyor. Yani çok anlamlı bir dünyada yaşıyoruz. Bu da bizde daha çok sahip olma arzusu ve geçici hazlar ile aslında gittikçe büyüyen İnsan değer kendini değerli hissetmek için nesneler dünyasına artık bel bağlar duruma gelmiş durumda. Yani bir sanat yapıtına sahip olan aslında günümüz sanat endüstrisinin pompaladığı şekliyle sanatın kendisine sahip olmak yerine fetişletilmiş bir nesneye sahip olmaktan da aslında, yani sanat yapıtının aslında bir nesne olmak ya da fetişleştirmesine karşı bir duruşu sergileyen bir projeden bahsediyorum. Bu sanat tarihinde işte sanata yaklaşım biçimlerine baktığımız zaman sanat sanatçı merkezli bir yaklaşım biçimi var.
Evet.
İşte e, sanatın doğrudan yapıt merkezli bir yaklaşım biçimi var. E, artı izleyici yaklaşımı biçimi var ve toplumsal yaklaşım biçimi var. Ben işte bu bütün dört farklı yaklaşım biçimlerinin artık e, aslında ara durumunu ya da onların bir boşluğundan yararlanarak e, farklılıklarını, e, varlıklarını sorgulamaya çalışıyorum. Yani e, bir tür e, tek başlarına sanatı temsil edemezler ya da sanat algısını temsil edemediklerini söylemeye çalışıyorum. E, an, e, aslında yaratılışa anlam katan düşünce ve duygudan uzaklaştıkça da sanat yapıtı da bir tür tüketim nesnesi olma konumuna gelmiştir. Bu projede e, tabii ki Mine e, Sanat Galerisi'nin e, mekansal e, yapısına baktığımız zaman Modern Sanat Galerisi'nin aslında bir e, beyaz küp mantığına çok uygun bir galeri. Ve mekan bu şeyi eleştirel e, sergileme ya da alternatif bir sergi oluşturma mantığını da biz aslında galerinin ve galericinin de tutumuna bağlı olarak böyle bir yapıyı kurgulamaya, böyle bir projeye hayata geçirmeye e, çalışmaya başladık. E, artı e, şey galeri bir tür sanat e, mekanından çıkarak kamusal alanın e, yani ya da entelektüel mekan olmaktan çıkarak bir tür paylaşım mekanı haline, e, bir tür yaratım e, mekanı haline dönüşmeye çalışacak. E, sanat yapıtının fetişleşmesi de böylece önlenmiş olacak.
Engellenecek.
Çünkü izleyiciyle sanat yapıtı baş başa kaldığı zaman e, alımlayıcı izleyici olduğu için doğrudan doğruya izleyici sanat yapıtındaki alımlaması kendine özgü yeniden yaratma sürecine giriyor ve burada bazı soruları da kendi kendine sormaya çalışıyor. O soruları da birlikte aşacağımız, yani sanatçının da aslında birlikte katılacağı bir söyleşi, katkı ya da değerlendirme e, zincirinin içerisinde yürütülen bir proje. Proje süresi içerisinde ben galeri mekanının içerisinde bazı aktivitelerde de bulunacağım, bulunacağım, söyleşilerde bulunacağım. İmzanın bir tür değersizliği üzerinden ya da sanat yapıtının fetişleştirilmemesi üzerinden bir söylem geliştirmeye çalışacağım.
Yapıt ve mekan olarak e, değerlendirmek yerine e, son e, belleğimize gönderilen bu plastik kahora başlığıyla, e, suyun plastiği kahora başlığıyla galeri mekanına yerleştirdim. Bazı nesneler olacak. Bunlar e, kitaplar bugün e, günümüzde bilgi dünyasını, düşün dünyasını ya da kavrama alanımızı oluşturan e, okuma ya da bilgi edinmeyle birlikte ki bugün bilginin tekinsizliğinden de ayrıca bahsetmek lazım belki.
Evet.
Ama bu bilgi yeterli olan bir şey değil. İşte Kahora'da var ama aynı zamanda da yok dediğimiz mantığa da birazcık e, gelen bir şey. Çünkü e, bir tür ara bölgeyi zaten verir. Bir, e, Antik Yunan düşüncesinde biliyorsunuz dil olarak söylediğimizde e, kentin dışında ya da onların söylediği site kentleri var. E, Yunan sitesi dışındaki kırsal alan demek, arazi demek. Yani sur dışı e, demek, bir tür boşluğu bize verir. E, buradaki e, başlık da aslında benim e, bugün e, düşün alanının hizmet eden şeylerin e, yeterli e, doneleri bize vermediğini, bunun dışında kavrama biçimimizin güne özgü sadece entelektüel bilgi edinmek değil, yaşamın kendisiyle e, uyum ve e, bir harmoninin oluşturulması gerektiğini, tabii ki bunda estetik aranan bir harmoniden bahsetmiyorum aslında.
Evet.
Aynı bedensel düzlemde olma meselesinden bahsediyorum. E, ve bu kitapların üzerinde de bazı, e, bazı harfler olacak. Yani günlük dili oluşturan, e, birlikte e, ortak karar olarak e, ka, e, karar verdiğimiz e, nesneleri ya da kavramların başlıklarını oluşturan e, kelimeleri içerecek. Bunlar işte on yıllık süreç içerisinde özellikle yaşadığımız çağda e, on yılda hangi kavramlarla biz daha çok ilgilenmişiz ve daha çok tekrarlanmışız anlamında, işte ne bileyim bir e, mesela felaket kavramı bizim çok fazla gündemimizde olan bir şey. Savaş kavramı bu yirminci yüzyılda da yirmi birinci yüzyılda da ve günümüzde de ortak kavramlardan bir tanesi. Bunlara eklenen bazı kavramlar var. Tabii ki yapay zeka kavramı gibi, sosyal medya ya da tekinsizlik kavramı gibi kavramların başlıkları da yer alan bir e, neonla e, kitapların üzerinde duran ama bu kavramları bunların içermediğini de vurgulayan, yani tek başlarına yeterli olmadığını en azından vurgulayan bir e, vurguyu yapmaya çalışacağım. Ve aynı zamanda da galeri mekan dediğim gibi bir schedule yaparak sanatçının bir tür nedir uğrak alanı ve e, söyleşi alanına dönüştüren bir tür e, nedir köy evi gibi düşleyebilirsiniz ya da bunu bir tür e, e, kentsel e, kırsal alandaki kahvedeki insanların buluşması gibi de ka- kamusal alan öyle bir yer.
Evet.
Yani orada siz bir sürü şeyi tartışırsınız, paylaşırsınız ve de bir konsensusa varmak zorunda da değilsiniz. Aslında sanat o anlamda bir şeyi dikte etmez ya da bir şeyi fetişleştirmemesi gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir düşüncenin ürünü aslında, yani bir tarafıyla galeri mekanını ya da e, sanat yapıt e, mekan ilişkisini, oradaki hiyerarşik ilişkiyi sorgulayan bir proje. E, tabii ki temelinde sanatın metaya dönüşmesi ve fetişleşmesi, e, fetiş nesne haline gelmesine karşı duran e, bir e, düşüncesi var.
Evet, Sayın Kara bir duruş var. Evet.
Evet.
Sayın Kara, inanılmaz bir felsefesi var altında yaptığınız çalışmanın. Siz hiç nefes almadan anlattınız.
Teşekkür ederim.
Ben de nefesimi tuttum ve sizi dinledim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, anladığımız kadarıyla o kadar güzel anlattınız ki o Kora'da aslında başlıktaki Kora kelimesinin anlamı da aslında orada oluşacak, izlenecek nesneler için bir köprü diye anlıyorum.
Biliyorum hızlı konuşuyorum hocalıktan kaynaklı.
Çok esnek ve şekilsiz bir kavram. Bu nedenle izleyiciyi çok özgür bıraktığınız bir deneyim olacak.
Aynen öyle. Aynen.
Daha ziyade bir sorgulama süreci de olacak aslında. Hepimizin belki gündelik hayatta yapması gerek.
Birlikte sorguladığımız bir süreç.
Evet.
Evet.
Bu sanatçı için de aslında çok büyük bir özgürlük diye düşündüm ben siz anlatırken. Doğru mu acaba, öyle mi?
Ee, aslında hem sanatçı için hem e, onu fetişleştirmeye çalışan müze ve galeriler için aynı da zamanda tabii ki e, onu paylaşan alımlayıcı için geçerli bu. Yani e, hep birlikte aslında onu kendi e, ibadethanesinden çıkarıp kamuya mal etmeye çalışacağız ya da tartışılan bir hale getireceğiz. Yoksa aksi halde dokunulmaz e, bir e, şey e, şöyle idol haline gelmesinin e, mantığını e, sorguladığım için zaten bunları söylüyorum.
Evet. Sayın Kara, aslında bu noktada yine tanıtım metninde çok güzel iki soru vardı. Sanat toplumun şeklini alıp kendisini bununla mı belirler, yoksa sanat topluma yeniden şekil verebilir mi? Biraz bu soruların cevapları da ortaya çıkacak sanırım. Bireysel düzeyde de belki toplu olarak yaptığınız paylaşımlar ve oradaki etkileşimde de.
Evet, yani ben onu zaten şey, konuşmamda hatırlarsınız. Sanata yaklaşım biçimlerinden bahsederken toplumsal yaklaşım biçimi de bunlardan bir tanesi.
Evet.
Toplumsal yaklaşım biçimi de çünkü sanat o toplumun yaratıldığı döneme ait şeyleri, tasaları, dertleri, endişeleri ya da buna benzer bir sürü duyguyu taşır ve e, sonuçta toplumun bir tür aynası görevindedir. Acaba böyle midir diye bir soru e, soruyorum. Yani sadece tabii ki sanatçının içsel güdüleri, korkuları, endişeleri, tasaları ya da e, düşüncelerinin dışında böyle toplumsal bir e, misyonu var mıdır, yok mudur sorusunu da yeniden gündeme getirmek gerekiyor. Çünkü bakış açılarına göre işte Marksist bir bakış açısıdır aslında o toplumsal, toplumsal bir e, şeyin yaklaşım biçiminin varlığını savunan yaklaşım biçimi. Modernitenin savunduğu da işte sanat yapıtı sanatçıdan çıktıktan sonra işte bağımsız bir nesne olarak kendine varlık bulur ve de izleyici de o nesnenin üzerinden kendisini yeniden kurar ya da o nesnenin üzerindeki duyguları paylaşarak kendine yeni bir duygu dünyası yaratır.
Evet, o sınırlarını aşar bir şekilde.
Acaba böyle mi?
Evet, hep böyle kabul edilir.
Evet.
O nesne vardır ama kendi sınırlarını aşar ve her izleyici de farklı bir duyguya, düşünceye dönüşür denir. Ee, bakalım bu e, etkinlikte neler gözlemleyecek, neler düşünecek ve sorgulayacak sizin izleyicileriniz. Ee, Sayın Kara, güzel geçmesini diliyoruz bu etkinliklerinizin, serginizin e, ve biz tekrar duyuralım dinleyicilerimize de otuz Mart Perşembe günü açılması planlanıyor. Ressam Devabil Kara'nın Suyun Plastiği, Plastiği Khora başlıklı sergisi İstanbul'da Mine Sanat Galerisi Deneysel'de olacak.
Evet.
Sayın Devabil Kara'yla da orada görüşüp etkileşimde, paylaşımda bulunabilirsiniz. Sayın Kara, size de çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim ilginize, sağ olun, var olun. Bekliyorum. Bir paylaşım alanı çünkü burası artık bir galeriye ya da bir şey söyleyin, mitleştirilmiş bir alanın içerisine girmiyoruz. Doğrudan doğruya bir paylaşım alanının içerisine giriyoruz. Benim varlık olarak orada olduğum dönemlerde paylaşıma herkesi davet ediyorum, bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz efendim. Çok teşekkür ederiz aktardığınız bilgiler için de.
İlginize sağ olun.
Hoşça kalınız. Kolaylıklar diliyoruz. Evet, ressam Devabil Kara'yla birlikteydik. İstanbul'da Mine Sanat Galerisi Deneysel'de açılacak sergisi için konuştuk. Suyun Plastiği Khora başlığını taşıyor. otuz Mart Perşembe günü açılması planlanıyor. Oldukça ilginç bir paylaşım ve yaratım mekanı ve bir sorgulama süreci sizi bekliyor olacak.